Çok kıymetli ve muhterem izleyenler, dersimiz e, cezimlere efendim e, yapılandan üzüntü duyulması ve Halid İbni Velid'in cezimlere gönderilmesiyle ilgili dersimiz devam ediyor. Ensardan olanlar da yanlarındaki esirleri saldıkları saldılar. Abdullah bin Ömer de e, Halid herkes yanındaki esrin boynunu vursun diye seslenince, vallahi ben esrimi öldürmem. Ee, arkadaşlarından olan kişiler de esirlerini öldürmezler dedim. E, efendim esirimi hemen saldım demiştir. Ee, Ebu Beşirül Mazini de esiri ile aralarında geçeni şöyle anlatır. Beni cezimlerden yanımda bir esir bulunuyordu. Halid bin Velid herkes yanındaki esirin boynunu vursun diyerek seslenince boynunu vurmak için kılıcımı sıyırdım. Esir bana, ey Ensar kardeş, sen bu işi kendiliğinden yapma, kavmine bak dedi. Baktım ki Ensar esirlerini salmışlar. Esirime haydi sen de nereye istersen oraya git dedim. Esir, Allah sizi mübarek kılsın. Fakat bize sizden daha yakın olan kimseler Beni Süleymler bizi hiç acımadan öldürdüler dedi. Halid bin Velid muhacirlerle ensarın esirleri salmalarına kızdı. O zaman Ebu Üseydüs e, Saidi Halid bin Velid'e, ey Halid, Allah'tan kork. Vallahi biz Müslüman bir cemaati öldürmeyiz dedi.
Halid bin Velid onların Müslüman olduğunu ne biliyorsun diye sordu. Ebu Üseyd-i Said'i onların Müslüman olduklarını söylediklerini işittik. Şu mescitlerde onların meydanlarında bulunuyor ya dedi. Ebu Katade de efendim sehar vakti Halid herkes yanında olan esiri öldürsün diye seslenince esirimi saldım ve Halid'e Allah'tan kork, sen bu davranışınla ancak bir ölüsündür. Bunlar hiç şüphesiz Müslüman bir cemaattırlar dedim. Halid bin Velid, ey Ebu Katade, senin onlar hakkında hiçbir bilgin yoktur dedi. Halid onlar hakkında ancak içinde taşıdığı kesin ve peşin hükme göre konuşmuştu e, demiştir. Beni Cezimlerden bir adam kurtulup Peygamberimizin yanına geldi. Başlarına geleni Peygamberimize haber verdi. Peygamberimiz hemen ellerini semaya kaldırıp <laughs> ey yüce Allah'ım, Halid bin Velid'in yaptığı şeyden uzak ve beri bulunduğumu sana arz ederim diyerek yüce Allah'a sığındıktan sonra onu zorlayıp bundan vazgeçirecek bir kimse yok muydu diye sordu. Haberi getiren adam evet vardı. Beyaz, orta boylu bir adam ona karşı koydu. Fakat Halid onu azarladı, o da sustu. Ee, endamı düzgün olmayan uzun boylu bir adam da bu hususta ona karşı koy- koymak istemişti dedi. Hazreti Ömer, ya Resulallah, e, iki, ilki benim oğlum Abdullah'tır. Diğeri ise Ebu Huzeyfe'nin azatlısı Salim'dir dedi.
Rivayete göre Beni Cezimlerden öldürülenlerin sayısı otuza yakındı. Peygamberimizin rüyası ve Beni Cezimlerden öldürülenlerin diyetlerini ödemesi. Peygamberimiz rüyasın, rüyamda efendim hayıstan ağzıma bir lokma alıp e, çiğnediğimi, tadını tattığımı, onu yutacağım sırada içinden bir şeyin boğazıma gerildiğini, e, Ali'nin elini sokup onu çıkardığını gördüm buyurdu. Hazreti Ebu Bekir, ya Resulallah, göndermiş olduğun askeri birlikler arasındaki şu askeri birlikten sana hoşlanmayacağın bazı haberler geldi. Ali'yi gönder de onu halletsin, kolaylaştırsın dedi. Peygamberimiz Hazreti Ali'yi çağırdı. Ey Ali, şu kavmin Beni Cezimelerin yanına kadar git, işlerini gör. Cahiliye çağındaki davaları ayaklarının altına, ayaklarının altına al. Efendim hükümsüz say buyurdu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke fethi edildiği zaman Kureyşilerden Abdullah bin Ebi Rebi'a ile Safvan bin Ümeyye'ye Huvaytıb bin Abdullah Uzza'dan ordu ihtiyacı için mühim bir para almıştı. Borç para. Hazreti Ali o paradan kalanlardan yanına mühim bir miktar alarak Beni Cezimlerin yurduna vardı.
Halid bin Velid'in öldürmüş efendim e, öldürmüş olduğu kimselerin diyetlerini ödedi. Yanlarında yetiştikleri, getirdikleri para yetişmediğinden Hazreti Ali Ebu e, Rafi'yi Peygamberimize gönderdi. Peygamberimiz de Ebu Rafi ile bir miktar daha para gönderdi. Hazreti Ali de itinam edilmiş veya ziyan, ziyana uğratılmış efendim köpeklerin e, yem kaplarına, yalaklarına varıncaya kadar bütün mallarının bedellerini kendilerine ödedi. Beni Cezimlerin kan bedellerinden vesaireden ödemedik, hiçbir alacakları da kalmadı. Hazreti Ali Beni Cezimlerin yurdundan ayrılmayı, ayrılmaya e, ve ayrılacağı sırada onlara kan veya mal bedelinden size ödemediğim bir alacağınız kaldı mı diye de sordu. Beni Cezimler hayır dediler. Hazreti Ali şu yanımda kalan paraları da e efendim Resulullah'ın e, bilmediği ve sizin de bilmediğiniz şeylerden dolayı Resulullah aleyhissalatü vesselam adına size veriyorum dedi ve verdi, fazladan da para bıraktı ki unutulan falan varsa verilsin diye. Peygamberimizin yanına döndü Hazreti Ali. Peygamberimiz ey Ali ne yaptın diye sordu. Hazreti Ali kerremallahu veçhe, ya Resulallah, Müslüman bir kavmin yanına vardım. Onlar meydanlarına mescitler yapmışlar. Halid'in öldürmüş, e, öldürtmüş olduğu herkesin diyetlerine ve efendim köpek yalaklarına, köpeklerin yal yediği kaplarına varıncaya kadar onlara ödeme yaptım.
Yanımda bir miktar para artmış kalmıştı. Onlara bu da size Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tarafından bilmediği, sizin de bilmediğiniz şeyler, şeylere karşılık olarak ihsan edilmiştir dedim dedi. Peygamberimiz çok iyi yapmışsın. Ben Halid'e adam öldürmeyi emir etmemiş, ancak onları İslamiyet'e davet etmesini emretmiştim buyurdu. Sonra kalkıp kıbleye karşı ayakta durdu, ellerini kaldırdı üç kere. Ey yüce Allah'ım, Halid bin Velid'in yaptığı şeyden uzak ve beri bulunduğumu sana arz ederim diyerek yüce Allah'a sığındı. Peygamberimizin Halid bin Velid'i azarlaması, hesaba çekmesi. Halid bin Velid gelince Peygamberimiz onu azarladı. Halid bin Velid beni cezimleri ne düşmanlık ne de öç almak için öldürmediğine yemin etti. Abdurrahman bin Avf'ın Halid bin Velid'i kınaması ve onunla münakaşa etmesi. Abdurrahman bin Avf da Halid bin Velid'i çok kınadı. Ey Halid, sen cahiliye çağının işini İslamiyet'te işledin dedi. Halid bin Velid, ben senin babanın öcünü aldım dedi. Onları senin babana karşı tutup cezalandırdım dedi. Abdurrahman bin Avf, vallahi <clears throat> yalan söylüyorsun. <clears throat> Ben babamın katilini kendi elimle öldürmüşümdür. Buna Osman bin Affan şahit, şahit tutuyorum dedi ve Hazreti Osman'a dönerek Allah aşkına söyle, babamın katilini benim öldürdüğümü sen bilmiyor musun dedi.
Hazreti Osman Allah için evet biliyorum dedi. Bunun üzerine Abdurrahman bin Avf Halid bin Velid'e, fakat sen amcan Fake bin Muğire'nin öcünü aldın. Yazıklar olsun sana ey Halid. Faraza ben babamın katilini öldürmemiş olsaydım sen benim benim cahiliye çağındaki babama karşı bugün Müslüman bir kavmi nasıl öldürebilirsin dedi. Halid bin Velid onların Müslüman olduklarını sana kim haber vermiş, verdi de diye sordu. Abdurrahman bin Avf senin onları mescitler yapmış ve Müslüman olduklarını söyler bulun, bulduğunu, sonra da onları tutup kılıçtan geçirdiğini birlik halkının hepsi bize haber verdiler dedi. Bunun üzerine Halid bin Velid onlara baskın yapayım diye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bana haber gelmişti dedi. Abdurrahman bin Avf Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hakkında yalan söylüyorsun dedi ve ona ağır sözler söyledi. Halid bin Velid mazeret olarak Abdullah bin Huzafe e, efendim Es-Sülemi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlar İslamiyet'ten kaçınırlarsa kendileriyle çarpışmanı san, sana emretmiştir diyerek bunu bana emir e, etmedikçe çarpışma yapmadım dedi. Hazreti Ömer'in Halid bin Velid'i kınaması ve ona tavsiyesi. Hazreti Ömer Halid bin Velid'e yazıklar olsun sana ey Halid. Sen beni cezimeleri cahiliye çağına ait olan bir işten dolayı tutup cezalandırdın. İslamiyet kendisinden önceki cahiliye çağında olan şeyleri yok etmiş e, değil miydi dedi.
Halid bin Velid, ey Ebu Hafs, vallahi ben onları ancak e, efendim e, hakir olarak tutup e, tuttum. E, müşrik olan bir kavim üzerine baskın yaptım. Karşı koydular. Onlar karşı koyunca da kendileriyle çarpışmak benim için mümkün, e, çarpışmamak benim için mümkün olmadı. Bunun üzerine onları esir ettim, sonra da kılıçtan geçirdim dedi. Hazreti Ömer, Abdullah bin Ömer'i nasıl bir adam bilirsin diye sordu. Halid bin Velid, vallahi onu salih, iyi bir adam olarak biliyorum dedi. Hazreti Ömer, işte o bana senin haber verdiğinin aksini haber verdi. Kendisi bu asker içinde ve senin yanında bulunuyordu dedi. Halid bin Velid, Allah'tan mağfiret diler ve ona tevbe ederim dedi. Hazreti Ömer, yazıklar olsun sana. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a git, git de senin mağfiretini Allah'tan dilesin dedi ve bu hadiseden dolayı ona kırıldı. Halid bin Velid'e Peygamberimiz de kızdı ve darıldı. Halid bin Velid'in e, Abdurrahman bin Avf'tan özür dilemesi. Halid bin Velid Hazreti Osman'la birlikte Abdurrahman bin Avf'a gitti, özür diledi ve onun gönlünü aldı. Ey Ebu Muhammed, benim için Allah'tan mağfiret dile dedi. Evet sevgili dostlarımız, İslamiyet'in ilk günlerinde daha İslamiyet'in bazı gönüllere ilim irfan olarak tam yerleşmediği zamanlarda cahiliye adetlerinin kökünden silinip atılması kolay olmadığını görüyoruz. Burada bu tür hatalar efendim olabiliyor.
E, fakat daha sonraki e, durumlarda artık bu tür hatalar olmadı inşallahu Teala ve İslamiyet bütün gönüllere ilmiyle, irfanıyla, imanıyla kök saldı. Evet sevgili dostlarımız, Mevla Eshab-ı Güzin'den razı olsun. Radiyallahu anhüm ve erdâ mecmain. Evet, büyükler de yanılabiliyor, hata edebiliyor. İnşallah bir sonraki dersimiz Huneyn e, Savaşı'yla devam edecektir. Sevgili dostlarımız, e, Mekke'nin fethinden sonra yapılan savaşlardan, çetin savaşlardan biri de Huneyn Savaşı'dır. Elhamdülillahi ala nimetil İslam vel iman vel Kur'an. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ezvacihi ve sahabihi ve etba'ihi ve atratihi ecmain. Elhamdülillahi ya Rabbel alemin.